Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Azerbaycan'ın ardından Türkmenistan'ın başkenti Aşkabat'ta temaslarda bulundu. Bakan Fidan, Türkmenistan Devlet Başkanı Serdar Berdimuhamedov tarafından kabul edildi. Çalışma ziyareti kapsamında iki ülke arasında işbirliği programı imzalandı.
Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Türkmenistan'ın başkenti Aşkabat'a çalışma ziyaretinde bulundu. Ardından Türkmenistan Devlet Başkanı Serdar Berdimuhamedov tarafından kabul edildi. Bakan Fidan, Türkmen mevkidaşı Raşit Meredov'la da bir araya geldi. İki bakan daha sonra heyetler arası görüşme gerçekleştirdi. Ticaret, enerji, ulaştırma, müteahhitlik hizmetleri, parlamentolar arası işbirliği, eğitim, kültür ve konsolosluk konuları ele alındı. Berdimuhamedov'un bu ay sonunda Türkiye'ye yapacağı ziyaretin hazırlıkları da gündemdeydi. Bakan Fidan, görüşmelerin ardından Türkmenistan Bakanlar Kurulu Başkan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı Meredov'la iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yılını kapsayan işbirliği programını imzaladı.